Başkanım çok teşekkür ederim. Sayın Osman Baydemir'in konuşması sırasında hükümetimizi ilzam eden gerçeklerle ilgili olmayan suçlamalarına karşı söz istemiştim. Öncelikle Sayın Baydemir'i geçmişten tanıyorum. Defalarca görüşmemiz oldu. Kendisinin çözüm süreci konusunda da çatışmaların bitmesi, akan kanın durması konusunda da iyi ve samimi dileklerine katılırım. Ancak onun grup adına bugün konuşması büyük bir talihsizliktir. Aslında konuşmayı her iki eş başkanın da yapması gerekirdi. Eğer kadın milletvekili ve eş başkan burada konuşmuş olsaydı muhtemelen biz sırtımızı PKK'ya, PYD'ye, PJAK'a yasladık diyebilecekti. Eğer erkek sayın eş başkan konuşmuş olsaydı o da mutlaka silahlanın, kendi öz savunmalarınızı kurun, bu hükümetten hesabınızı görün diyecekti. Dolayısıyla hükümetimizin yaptığı terörle ve teröristle mücadele kapsamında hiç telaşlanmayın, hiç telaşlanmayın. Dinlemesini bilin, biz sizi dinledik, büyük bir sabırla dinledik. Bakınız, iki tane polisimiz ensesinden vurularak gece yarısı evinde öldürüldü. PKK'nın örgütü bunu üstlendi. Bu üstlenmeye karşı PKK'nın yayınladığı bildiri. HPG'li gençler polislere cezasını verdi. Bakınız, dün de binbaşımız saldırıya uğradı. Alçakla katledildi. Hanımefendi sus. Bir kadın olarak sus. Sus. Bakınız. Bakınız. Binbaşının öldürülmesi karşısında PKK'nın yayın organı Özgür Gündem'in bugünkü sayısında şunu söylüyor. Milizgir diyor, Malazgirt'ten kasıtla. HPG eylemin HPG Komuta Konseyi üyesi, ne bu telaş, dinleyin. HPG Komuta Konseyi üyesi Şervan Varto'nun hava saldırısında katledilmesinin misillemesi olduğunu kaydederek eylemi üstlendi. Sizin utanarak gerilla dediğiniz